Evet arkadaşlar, bugün oyunda gezinirken ne buldum söyleyeyim mi?
Yok, bu tülleri ayın on
Ne?
Bunu buldum.
beşinden sonra şimdi para yok.
Denen.
Evi teslim etsinler, bunları oraya takacağım.
Abi yeryüzünde bulamıyoruz düzgün.
Oradan da şey yapacağım.
Nasıl bulduk bunları?
Ha aynen, bu tülleri de oraya göndereceğim.
Demir.
Hediye.
Bir de şuraya geçelim.
Yani öyle bir şeyler yapacağız.
Burada koyun doğmuş.
Dışarı.
Koyun.
Aldım aldım, hepsinin eşyaları hazır şu an.
Ödülsene.
Bir şey kalmadı.
Bak koyun.
Ha vallahi hepsini aldık.
Burası.
Al.
Altına bakın arkadaşlar. Şaka gibi. Demir bile var.
Ha.
Hmm.
Valla
Nereden almıştın Ankastre'si?
Ne?
bir kazı yapalım.
Kazı.
beş bin beş yüz mü? altı bin beş yüz mü?
Geliş. Alta bak. Alt.
Şuraya.
Beyaz mı? Ne zaman aldın?
Altlara baksana. Altlara baksana.
Hmm. altı taksit mi yapmıştın?
Altlara bak.
Evet arkadaşlar.
Tı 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 tı.
Bayağı. Burası hayatta
Dört,
Tam beş buçuk abla ya.
kalım yeri.
iki, bir, sıfır.
Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yedi.
E tamam, benle